Alo annem, ne haber, ne yapıyorsun?
Oğluşum nasılsın?
İyi annem, para isteyecektim biraz, sıkıştım da.
Dur bak dur, kimi veriyorum sana, kim var burada?
Ver bakalım.
Oğlum ne haber, okul nasıl gidiyor?
Babacığım iyiyim valla, ne olsun, biraz parayı sıkıştım da.
Dur bak dur, kimi veriyorum sana, kim var burada?
Ver.
Canım ne haber? Salih amcandan eski mahalleden. Sen beni tanımazsın, ben seni tanıyorum.
Tanıyamadım, babamı verir misin acaba?
Veririm vermesine de babanı da tanımıyorum. Dur tanıdık birini vereyim. Bak kim var burada.
Ya kimi veriyorsun, dur konuşalım.
Merhaba Cihan Bey, ben müşteri hizmetlerinden Serkan. Size nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Annemle görüşmek istiyorum da ben.
Annenizin dahili numarasını biliyorsanız tuşlayın. Bilmiyorsanız dur dur bak kim veriyorum, kim var?
Ha ne oluyor?
Göktürk Bey nasılsınız efendim?
İyi Kenan Bey, siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim, ben de iyiyim çok şükür.
Ya ne oluyor, anneme bağlayın lan!
Yarım asırdır annesini görmeyen bir evlat.
Müge Hanım, annemle görüşemiyorum ben, en son size kadar aktardılar.
Peki niye hiç annenleri aramadın yavrum bu kadar süre içinde?
Ağır küfredeceğim bak şimdi.
Küfrün hepsi çok çirkindir. Kimseye küfür etmeyeceğiz. Kimse kimseye küfür etmeyecek.
Allah razı olsun hocam. İyi Ramazanlar.